Merhaba arkadaşlar, gene örgümüzün ön yüzündeyiz. Tekrardan örgümüze başlıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldıktan sonra toplamda ne yapıyoruz? üç tane düz ilmeğimizi örmüyoruz. Sağ şişimizi aktarıyoruz ve bir tane ters ilmek çalışıyoruz. Hemen bir tane düz ilmeği örmeden aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. Bir tane düz ilmeği örmeden aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. Toplamda üç tane düz ilmeğim var. Örmeden alıyorum bunları. Ve hemen ayracımı ne yapıyorum? Bu tarafa alıyorum. Şimdi ayracımı aldıktan sonra bir tane gizli arttırma yapıyorum. Gizli arttırmadan sonra hemen ilk birinci ve ikinci sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Şöyle, evet, ikisini bir örüyorum. Tek ilmeğe dönüştürüyorum. Devamında bir tane ajur artışı yapıp iki tane düz ilmek örüyorum. Bir, iki düz ilmek. Bir tane gizli arttırmamı yapıyorum. Hemen ayracımı sağ şişime aktarıyorum. Şimdi tekrardan iki tane düz ilmek örüyorum. Bir, iki düz ilmek. Bir tane gizli arttırma yapıyorum. Sol şişimdeki ilk iki ilmeği beraber örüyorum. Tek ilmek olarak ve bir tane ajur artışı yapıyorum. Üç tane düz ilmeğim var. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim, üçüncü düz ilmeğim. Bir tane ajur artışım var. Sol şişimdeki ilk iki ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getiriyorum. Ve bir tane gizli arttırma yapıp ayracımı sağ şişime aktarıyorum. İki tane düz ilmeğim var. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim. İki düz ilmekten sonra bir tane gizli arttırma yapıyorum. İki düz ilmek örüyorum. Bir, iki düz ilmek. Devamında bir tane ajur artışı, iki ilmeği birlikte örüp tek ilmek haline getiriyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki ilmeği birlikte örüp tek ilmek haline getiriyorum. Bir tane ajur artışı yapıyorum. Toplamda iki tane düz ilmek örüp bir tane ters ilmek örüyorum.
İpimin yönünü değiştirdim. İki düz ilmeğim var. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim. Devamında bir tane ajur artışım. Hemen devamında ilk iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Devamında hemen ilk iki ilmeği birlikte örüp bir tane ajur artışı yapıp iki düz ilmeği beraber örüp bir tane gizli arttırma yapıyorum. Ayracımı sağ şişime aktardım. İki tane düz ilmeğim var. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim. Bir tane gizli arttırmamı yapıyorum. Devamında birinci ve ikinci ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane ajur arttırması yapıp üç tane düz ilmek örüyorum. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim, üçüncü düz ilmeğimi de ördükten sonra bir tane ajur artışı, sol şişimdeki ilk iki ilmeği beraber örüyorum. Şu şekil. Tekrar bir tane gizli arttırma yapıp ayracımı ne yapıyorum? Sağ şişime aktarıyorum. İki tane düz ilmeğim var. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim. Bir tane gizli arttırma yapıyorum. Gizli arttırmadan sonra iki düz ilmeğim var. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim. Bir tane arttırıyorum. İki ilmeği birlikte örüp bir tane gizli arttırma yapıyorum. Ve ayracımı sağ şişime aktarıp iki, üç tane örmeden aldığım düz ilmeğimi sağ şişime aktarıp bir ters örüyorum. Örmeden aldığım düz ilmeğim, bir ters ilmeğim. Örmeden aldığım bir düz ilmeğim, bir ters ilmeğim. Örmeden aldığım iki düz ilmeğim, bir ters ilmeğim şeklinde ne yapıyorum? Sıramın arkasına geliyorum. Bakın. Şu şekilde modelimiz kendini göstermeye başlıyor iyice. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmek olarak iki tane ters ilmek örüyorum. Birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim. Devamında bir tane düz ilmeğim, bir tane ters ilmeğim, bir tane düz ilmeğim, Bir tane ters ilmeğim, bir tane düz ilmeğim, üç tane ters ilmeğim. Birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim ve üçüncü ters ilmeğim. Ayracımı sağ şişime aktardıktan sonra buradaki bütün ilmeklerimi ne yapıyorum? Ters ilmek olarak çalışıyorum. Şuradan katımız da açılmasın. Şimdi iki ajur ilmeğim var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ters ilmek ördükten sonra ayracımı sağ şişime aktardım. Devamında gene ters ilmekler. bir, iki, ajur ilmeği, üç, dört, beş, altı, ajur ilmeği, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ayracımı sağ şişime aktardım. Ters ilmeklerle başlıyoruz gene. bir, iki, üç. Ajur ilmeği dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ters ilmek. Bir tane düz ilmek. Tekrar bir, iki, ajur ilmeği üç, dört, beş, altı, ajur ilmeği yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ters ilmek. Tekrar ipimin yön, şey, ayracımın sağ şişe aktarıyorum. Tekrardan ters ilmek. bir, iki, ajur ilmeği üç, dört, beş, altı, ajur ilmeği yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ters ilmekten sonra ayracı sağ şişe aktarıyoruz. Birinci ters ilmek, ikinci ters ilmek, üçüncü ters ilmek, dört ajur ters ilmek, beş ve altı tane ters ilmeği çalışıp ayracı bu tarafa alıyorum. Arka yüzde olduğum için üç tane ters ilmek, bir, iki, üç. İpimin yönünü değiştiriyorum. Bir düz ilmek, bir ters ilmek, bir düz ilmek, bir ters ilmek, bir düz ilmek, üç tane ters ilmek, bir, iki, üç tane ters ilmeğimizi de çalıştırdıktan sonra bakın model artık iyice ne yaptı? Açılmaya ve kendini net olarak göstermeye başladı. Görmüş olduğunuz gibi ön beden, kol, arka beden, kol ve ön beden şeklinde büyümeye devam ediyor. Şimdi sıra diğer videoda.